Ananı s**eyim, ben bayağıdır video çekmiyorum ya. Hepinize selam dostlar. Ben YoYqi. Bugün sizlerle beraber... Dur ya, bu olmaz. Hey, Reji burayı kes Reji, tamam mı? Burayı kes. Hepinize selam dostlar, ben YoYqi, yani A K A dünyanın en kaslı adamı. Bugün sizlerle beraber yani dört aydır falan sanırım video atmıyorum. Yani sanırım dört ay olmuş mudur? Ee, bir, iki, üç, aynen dört aydır falan video atmadığım için. Bir de bilmiyorum, şu an keyfim çok güzel. Çünkü evime geldim. Galaksi dışına çıkmıştım biraz. Samanyolu'nda falan geziyordum. Şu an evdeyim. Türkiye'deyim. A- yok o, o kadar söylemeye gerek yok sanırım. Hani mutluyum, anladınız mı? Video patlatayım dedim. Bu arada benim örümcek fobim var. Reji sen buralara edit medit yap, tamam mı? Ben <clears throat> konuşamıyorum falan var. Unutmuşum amına koyayım. E, neyse işte. Benim örümcek fobim var arkadaşlar ve örümcek fobisi olan insanlara özel bir korku oyunu buldum bugün. Onu oynayacağız. Dilerseniz direkt videoya geçelim çünkü bilmiyorum ne konuşacağımı da unutmuşum anasını satayım. Video çekmeye çekmeye hani tüm diksiyon miksiyon yani. Her neyse videoya geçelim. Dostlar oyuna geçtik ama ben şu anda ikinci monitörüm yok çünkü direkt ekipman yeniledim biraz. Ondan ötürü kocaman monitör aldığım için diğer monitörüm şu an elimde yok. Şu an kayıt nasıl gidiyor onu bile göremiyorum işin açığı. Evet dostlar, elli altı kere kayıt değiştim ve sanırım böyle daha iyi. Direkt play game diyorum. Huntsman. Huntsman bu arada bir örümcek türü beyler, bilmeyenler için. Ve kafamda niye şapka olduğunu sorarsanız ananı avradını, çok kasıyor oyun. Dayı sen ne getirdin bana? Getir getir. Oğlum o kadar süt niye koydun? Lan mal, kim içecek bu kadar sütü?
Oğlum içersin, ne olacak? Zaten pakette şöyle bir şey vardı.
Lan gerizekalı, o kadar sütü nasıl içeyim ben?
İçersin oğlum, niye içemezsin?
Lan içemem.
Niye içemezsin?
Az koy dedim sana bilerek. Oğlum bu ne?
Demedin ki.
Lan bir versene şunu. Bu ne oğlum?
Ne var oğlum?
Bu ne lan? Sadece bir yudum alacağım. Büyük ihtimal yiyemeyeceğim. Bunu sen yiyeceksin.
Sweet Biscolata. Tell me, what can I
Al şunu. Al şunu. Ee, amına, bu ne kanka ya? Oğlum çok kötü. Al kendin iç lan. Tamam, protein tozu boşa gitmesin. Bitir lan onu. Evet şimdi beyler oyuna geldik. Bu ne? Hey, bu oyunun grafikleri güzelmiş de. Oyunun sens falan bok gibi be kanka. Bir de benim örümcek fobim var. E'ye basınca ne oluyor? Bir dakika. Ha böyle diyorsun. Sen ciddi olamazsın değil mi şu anda? Hani böyle bir yerde örümcek kovalayacaksa beni ben sıçtım arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Oğlum örümcek gelmez değil mi direkt? Ben o kitapçığı okuyayım bence ya. Gel. Hey sadece bir hatırlatma. Bugünün güvenlik şeyi gitti. Blue Card'ı aldığını emin ol diyor. O gitmeden önce. Konferans room'da oluyor genelde. Tamam. Burada bir yerde şey olacakmış. Pembe kart. Ee, bir de şuna bakalım. Spinner get rapid innovation.
Al işte. Örümcekle alakalı bilgi yazıyor da beyler bir şey göremedim ben. Bu arada beyler diyorum ama umarım izleyen kızlar alınmıyordur. Bu arada benim oyun felaket kasıyor. Umarım size kasmıyordur. Ben burada hiçbir şey bulamıyorum.
Okay.
Hmm, anladım abi, güzel. Bu grafikleri bir tık kıssam nasıl olur? Evet, kafamızın da gibi hareket etme olayını kapattım çünkü oyun oynanmıyor öyle. Gerçekten oynanmıyor. Şeye bakarsan hala bak flash yetişemiyor bize. Neyse, gerçekçidir diyelim. Oğlum bu arada oyunda hiçbir şey yok. Ben ne yapacağım, ne edeceğim? Hani kimse bana bir şey de demedi. Buradan bir... O ne? Aa, anladım. Ben orada örümcek var ama. Ananı s- Ananı s**eyim. Beyler kapat kapat kapıyı kapat oğlum, örümcek burada. Tamam. Örümcek buradaysa ben böyle giderim. Değil mi? Aynen. Tamam, okey. Bura güvenli o zaman. Ya iki tane yoktur herhalde bir tane örümcekten. Ha, öyleyse geçmiş olsun. Ben oyundan çıkar giderim. Hani açık söylüyorum, hani video uğruna da hani kendimi öldürtmem beyler. Hanımlar, insanlar, kardeşlerim. Pembe key kart. Lan oğlum pembe key kartım olsa zaten bizim boy da bir elli beş falan herhalde. Biz kalın olabilir. Baksana nasıl kapılar bizden büyük. Allah'ım örümcek burada bir yerdeydi. Oğlum ben çok gerildim ya. Oğlum nefret ediyorum lan böyle oyunlardan. Aha dur, bir şey bulduk. O güvenlik ölmüş. Bakalım. Çok da güzel değilmiş. Beyler tamam, Huntsman Spider'ın yerini gördük. O bu arada çok büyük bir örümcek olduğu için galiba Huntsman Spider'ı seçmişler. Kardeşim şey gibi hissediyorum. Lethal Company oynayan... Ananı s**erim. Oynayan varsa aranızda bilir. Oradaki örümceğe benzettim. Bir yer bir şeyler yürüyor. Oğlum kanım çekiliyor. Yemin ederim kanım... Oğlum ben bu oyunu oynayamam lan. Vallahi oynayamam ben bu oyunu. Oğlum.
Tamam, burada yok. Oğlum bu ne? Kırmızı keycard mı? Lan kırmızı keycard'ınıza sok. Lan benim ya oğlum. Ananı satayım. Ananı satayım. Dayı sen git oradan. Ne yapıyorsun oğlum? Ben burada yokum. Abi çok hızlı hareket ediyor bak bu. Ya oğlum ben zaten bak daha dün daha dün evde örümcek buldum anasını satayım. Geldim gece. Lan oğlum bu dibime dibime geliyor benim. Ben boku yedim ki. Tam şurada bir yerde bak mesela şu duvarın arkasında bir yer. Oğlum ben cesaret edemem bakın böyle bir şey oynamaya. Ya gerçekten edemem. Şurada bir yerde. Lan iyi güzel orada bir yerde de. Tamam, bura güvenli alan sanırım. Event var. Ulan ben ne yapacağım? Ha bir dakika. Hızlı hareket edersek şey yapıyor. Eğer hareket eden birini görürse şey yapıyor. Sessizce geliyor. Bir anda patlıyor sonra. Bu oyunu kim yaptıysa helal, ol- helal olsun. Benim bile korkusuzum dediğim bir adam bile altına sıçıyor ya.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana, sana imparator!
Ananı s- Kanka bırak ya, bırak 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 bırak. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kimse kusura bakmasın ama ben bu yaratıkla uğraşamam. Ben bu oyunda oynayamam. Bak hiçbir korku oyunda hiçbir şeyden kolay kolay korkmam. Ama bu, bu, bu fazla yani. Bu, bu benim için bile fazla, anladın. Bu gerçekten fazla. Her neyse, kendinize iyi bakın. Boş vaktimde böyle vakit öldürmek için video çekmek hoşuma gidiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.